Herkese merhaba, sizin için bir ödülüm var. Bu yeni süper güçlü araba olacak. Gerçekten çok güzel değil mi? Aynen öyle. Hep böylesini isterdim. Pembe olmasın. Kimi daha iyi çizerse o alır. Öyleyse en iyisini çizmeliyim. Pembe olmalı. Pekala, taslağı çizdim. Her şey mükemmel oldu. Şimdi ise renkliyoruz. Ah evet. Gerçekten ben kazanacağım sanki. Ah, pembeyi sevmiyorum ama arabayı çizeceğim. Eğer kazanırsam en sevdiğim siyaha boyayacağım. Evet, karar verildi. Öyle yapacağım. Biliyor musunuz ne var? Neden hemen hayallerimin arabasını çizmiyorum? Ah evet, simsiyah olacak. Birazcık kaldı ve arabam hazır olacak. Böyle detayları çiziyoruz. Vay be Wednesday çok iyi. Teşekkürler. Zaman doldu kızlar. Wednesday önce sen göster. Siyah arabamı pembe olmalı aslında. Nasıl sevmediler mi işimi? Bu haksızlık ama. Evet, senin çizimini bekliyorum. İşte burada baksanıza. Gerçekten çok tatlı değil mi pankek? Bravo, bravo, sen kazanıyorsun. Ya üzülme arkadaşım. Ben de hediyemi alacağım. Vay be, ne kadar havalı bir araba. Ama oraya sığamıyorum. Aa, dikkatlice. Aa, yardım edin. Sıkıştım. Aa, buldum. Şimdi ayaklarımı böyle koyacağım. Evet, hadi gidelim. Baksanıza burası tatlar dünyasına bir portal. Aa, ne kadar sıra dışı. Vay canına. Orası çok havalı. Ah, ben miyim bu? Pekala kızlar, çizmeye başlayabilirsiniz. Tamamdır. Mavi çiçekler ve pembe bir kapı yapacağım. İşte burada hazır ve çatıda gökkuşağı renklerinde olacak. Geriye kalan tek şey pankeki boyamak ve şekerleri unutmamak.
İşte bu kadar. Ah, evet, harika oldu. Wednesday, sen ne yapıyorsun? Pankek hamurundan çok kalemle üç D çizmeyi seviyorum. Aslında bu sefer biraz kötü oldu. Yeniden yapmalıyım. Hey, dikkatli ol saçlarım. Pekala, bu sefer daha iyi olacağını düşünüyorum. Dikkatlice. İşte böyle. Kızlar, zaman doldu. Çizimleri gösterin. Wednesday. Um, Wednesday. Berbat görünüyor. Evet. Bir saniye, bir saniye. İşte dikkatlice çeviriyoruz. Tadam. Muhteşem, resmen bravo. Ödül yine senin. Oley, sarılmalar. Oh, hadi ama Wednesday. Pekala, gidiyorum. Bay bay. Yakında görüşürüz. Vay be, burası ne kadar havalı. Dev lollipop, çikolatalı yumurtalar ve bunların hepsi benim için. Sakız bile var. Oley.
Oh.
Vay be, bu şeker evinin çatısı pamuk şekerden yapılmış. Kapısı da donattan. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay be, bu jelibon ayıyı da deneyeceğim. Oh, wow. İnanılmaz bir şey. Hatta bu yenilebilir. Çikolatadan yapılmış. Acaba bunun dolgusu ne? Vay be, bu bir sürü pasta süsü. Bayılacağım ona. Tanrım, burası gerçekten bir cennet. Duramıyorum resmen. Her şey çok parlak ve çok lezzetli. Ah, evet. Bunu söyleyeceğimi düşünmemiştim ama sanırım gücüm yok, yiyemiyorum. Ah, ama çok mutluyum. Pekala kızlar, dikkatinize Barbie bebeğini sunuyorum. Evet, aynen öyle, muhteşem. Pekala, başlayın. Oley, çok güzel, onu kazanmalıyım. Zaman başladı.
Let's go!
Hadi başlayın. Pekala, ben pembe renkle başlayacağım tabii ki. Tüm Barbie'yi tamamen çizmek için zamanım olmayacak. Bu yüzden sadece kafasını çizeceğim. Pekala, işte böyle. Harika.
Wednesday, sen neden bir şey yapmıyorsun? Ben Barbie'yi sevmiyorum. Ejderhayı çizeceğim veya zombiyi. Bu arada harika bir fikir. Öyle bir çizim yapacağım ki herkes şok olacak. Pekala. Bu pembe bir tabut olacak. İçinde de bir sürü zombi yatacak. Bayıldım kendi fikrimden. Baksanıza şuna, ne kadar havalı görünüyor. Sadece birkaç tane detay ekleyeceğim. Harika. Gözlükleri de takacağız. Ve birkaç tane yarasa çizeceğim. Harika. Aynen öyle. O zaman bitti. Durun, hadi gösterin. Çok havalı oldu. Barbie'yi tanıdım. Anneciğim. Wednesday, ne yapıyorsun sen? Hayır. Burada zombilere gerek yok. Enid kazanıyor. Evet, oley, yine ben. Ah, tamam, git artık. Çok teşekkür ederim. Merhaba Barbie. Merhaba Enid. Vay canına, konuşabiliyor. Harika. Ne? Nasıl yani konuşuyor? Ben de istiyorum. Şimdi Barbie ile en iyi arkadaş olacağız. Ah, hadi çay içelim. Barbie ile çok iyi. Ama orada çay yok ki. Aynen öyle ve sonra aşkını itiraf ediyor. Aa, çok havalı.
What?
Kızlar dikkat. Bu uçan daireyi nasıl buldunuz? Çok iyi. Kesinlikle kazanmalısınız. Aynen öyle. Pekala Wednesday, beni kazanamazsın. Bunu göreceğiz. Uçan daire çok havalı ve her zaman uzaya uçmayı hayal etmiştim. Onu kazanmalıyım. Pekala. Uzaylılarla dolu bir kapsül olacak. Ve etrafında bir kanat çizeceğim. Böyle mor boyadım ve yeşil detaylar.
What?
Vay canına. Tamamdır, ben de acilen kazanmak için bir şeyler yapmalıyım. Ben bu kırmızıyla başlayacağım. Sonra ise sarı ve mavi ekleyeceğim. Sadece her şeyi boyamak kaldı dikkatlice. Eh, tabii bir şaheser değil ama yine de işe yarayacak.
Kızlar, zaman doldu. Enid'le başlayacağım. İşte bakın. Eh, ne cidden mi? Bu çok komik bir şey Wednesday. Bravo. Çok iyi bir şey. Sonunda iyi iş çıkarmışsın. Tebrikler. Al bakalım, gel buraya. Evet, sonunda. Hoşça kal Enid. Bakalım. Helikopteri nasıl kullanacağımı biliyorum. Demek uçan daireyle de başa çıkabilirim.
Bye bye.
Haydi gidelim. Vay be. Neredeyim ben? Bu gezegen Mars'a benziyor. Çok ilginç görünüyor. Burada ne kadar yer var, boş alan var. Sanırım laboratuvarım için tam gereken.
Oh.
İşte buradalar uzaylılar. Sizin var olduğunuzu biliyordum.
Okay.
Dans etmek ister misiniz? Hadi birlikte dans edelim. Tekrar edin. Ve yeni hediyeniz bu robot köpek. Hatta böyle hile yapmayı biliyor. Çok havalı. Çok güzel. Çok sevdim onu. Aa, neredeyse zamanı unutuyordum. Hadi başlayın kızlar. Hadi birbirimize bol şans dileyelim ve başlayalım. Bu çizimdeki en önemli şey köpeğin iyi ve net bir taslağını yapmaktır. Ve gerçekten bunu başarıyorum. Ve şimdi ise içini boyayacağız. Detayları boyayalım. Harika oldu, baksana. Fena değil ama bence üç D kalem bununla daha iyi başa çıkabilir. Ben de üç boyutlu bir robot yapabilirim. Ve öncelikle pençelerini çizeceğim. Harika. Şimdi ise vücudunu çizelim. Ve yüzünü. İnanılmaz bir şey. Böyle birleştiriyoruz detayları ve tabii ki kuyruğunu unutmuyoruz. Aa, herkes bitirdi mi? Wednesday göster. İnanılmaz bir şey. Gerçekten bayıldım. Aferin sana. Enid, sen de nasıl gidiyor işler? İşte burada, baksanıza. Ah, çok tatlı bir köpek. Karar verildi. İkiniz de kazanıyorsunuz. İşte hediyeniz. Al bakalım, dikkatli olun. Ay çok tatlı değil mi? Tabii tabii Wednesday ortak. Çok havalı. Şimdi benim sıram. Hayır, ben bitirmedim ama. Ama ver dedim sana. Ben de istiyorum. Aa, hayır. Olamaz. Robot kırıldı. Nasıl oldu? Üzülme. Onu tamir edeceğim. Veya hayır.
Kızlar, yeni elbiseyi nasıl buldunuz? Bence muhteşem. Kuralları biliyorsunuz. Kim daha iyi çizerse onu alır. Bu arada rengini değiştiriyor. Vay canına, şimdi çok daha sevdim. Zaman başladı. Pekala, kazanmak için hayal gücünüzü göstermeniz gerekiyor. Tabii ya, ben de burada bebekte elbise var ve onu alabilirim. Pekala, dikkatlice, harika oldu. Hmm, bu benim işime yarayabilir. Tamamdır. Şimdi ise bunu böyle çizmeliyim ve o zaman harika güzel elbisem olacak.
Hmm.
Aa, nereye gitti Barbie'm? Wednesday. Ama bu benim bebeğim, bana ver. Hayır, ihtiyacım var ona. Sen mahvettin, yırttın elbisemi. Ups. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Bu koku da ne böyle? Aa, hayır, pankekim yanıyor. Aa, bu ne alev, yangın var, koşun. Nerede bu düğme? Yardım edin. Aa, suyu kim açtı? Aman tanrım, berbat. Şimdi sırılsıklam olduk. Görev iptal edildi. Yangın tehlikeli bir şey değil. Of ya. Şimdi yeni meydan okuma bekleyeceğiz. Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim.
Hmm.
Ay, teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. <gasps> Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. E, sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi araba mükemmel oldu. <laughs> Bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan. Kahretsin. Oh, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike? Arabanda kim var? Aa, iskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çak. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Hmm, bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Aha, çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mike ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Hmm, bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum.
Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Ee, gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Seyredecek güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve bir, iki, ve iki, ve bir. Ve hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve bir, ve iki, ve bir, ve iki. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? E, hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım. İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? E, hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello.
Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Ya, yalnız kaldım. Oh, Ay, ne kadar da ağırlar.
Hmm.
Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun?
Hey, no!
Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama.
Okay.
Pekala. Oldukça iyi gidiyorsun. Önce başlıyoruz. Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz.
Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyükanne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi. Akçaabaç şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam. İste ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay!
No!
Hayır, yere düştü. Evet, şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyükanne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Hmm, lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Öyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Var. Bilmiyorum. Ah, teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım, ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum şaşırttı çocuğu. Ah, tadına bakalım.
Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet, biliyordum, biliyordum, ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne, siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladık. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi. Ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı. Ah, ne kadar güzel. Pı, kızarmış pırıl pırıl bir şey. Hadi. Şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte açıcı büyükannenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Teşekkürler.